Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir ayar vereceğim. Önce bunu mana çekin arkadaşlar. Sonra sıfır on ikiye çekin. Ben sıfır on ikide kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Shift'i sıfır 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 yapın. Strength'i de en sola çekin sıfıra. Bunların hepsini fullleyin arkadaşlar. Sonra buraya gelin. Chorus'u açın. Tweak Effect deyin. Bu şekilde ayarlayın arkadaşlar. Bunu atmışım böyle işte. Sonra arkadaşlar e, aşağı gelin. Şu animal'ı açın. Bunları fullleyin bu şekil. Sonra gelelim Fixlere arkadaşlar. Bu arada Fixlere ulaşamazsanız Discord sunucumuzdan Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım. Gelelim Fixler yerine bir tane klasik kompresör atıyorsunuz arkadaşlar. Yeni fullliyorsunuz. altıyı seçiyorsunuz. Sol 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 sağ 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 yapıyorsunuz. Sonra kaydediyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bir tane delay atın arkadaşlar. sıfır otuz üç yüz çekin böyle. Sonra burayı da kapatın. Bir tane fresh atın. Şu şekilde ayarlayın arkadaşlar. Durdurup yaparsanız siz. Kapatayım burayı. Sonra D D kompresör atın arkadaşlar. Listini açın. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Sonra burayı kapatın arkadaşlar. <coughs> Ee, sıra geldi Equalizer'a. Buradan arkadaşlar Discord sunucumuzdan şu düz tek X T'ye erişmek için arkadaşlar bu odadan yine alacaksınız. Sizde olmayabilir. Sonra artı diyorsunuz arkadaşlar. Onu aldıktan sonra kontrol diyorsunuz. Include diyorsunuz. Sonra gelecek gördüğünüz gibi. Buradan o düz T X T dosyasını buraya atın. Tıklayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Buradan da morph diyeceksiniz. Olacak arkadaşlar. Haydi görüşürüz.